Şeddad'ın hikayesi kısaca şöyledir. Ad büyük bir ülkenin padişahı olup iki oğlu vardır. Birinin adı Şedid, diğerinin adı Şeddad'dır. Gün gelir Ad ölür. Oğulları aralarında anlaşıp birlikte tahta geçerler ve ülkeyi idare etmeye başlarlar. İkisi de zalimlikte sınır tanımayan kimseler oldukları için kısa sürede etrafa korku salarlar. Babalarının hazinesiyle büyük bir ordu kurup civar ülkeleri işgal ederler. Her yeri yakıp yıkarlar. Gün gelir Şedid de ölür ve padişahlık tek başına Şeddad'a kalır. Şeddad zalimliğine zalimlik katarak ülkesini yönetmeye devam eder. Bir gün civardaki bütün alimler toplanıp Şeddad'a akıl vermek isterler. Yaptıklarının doğru olmadığını söyleyip bunların yerleri ve göğü yaratan Allah'ın zoruna gideceğini anlatırlar. Şeddad ise o göklerin tanrısı, bense yerlerin tanrısıyım diyerek tanrılık davası güder ve onları dinlemez. Hatta tanrı gibi öldürüp yaşatma vasfının kendisinde de olduğunu göstermek için huzuruna yüz kişi getirtir. Bunların ellisini öldürüp ellisini bağışlar ve kendince kudretini gösterir. Bu sözler ve davranışlar alimlerin hoşuna gitmez. Onu bir kez daha uyararak her şeye gücü yeten Allah'ın cennet ve cehennemi yarattığını, Şeddad'ınsa buna asla gücünün yetmeyeceğini söylerler. Bunun üzerine Şeddad kudretini göstermek için bu dünyada tıpkı kitaplarda yazıldığı gibi bir cennet inşa edilmesini emreyler. Alimler Şeddad'a söz geçiremeyeceklerini anlayıp çaresiz durumu kabullenirler. Şeddad'ın emri üzerine dört bir yana haber salınır ve bütün hünerli mimarlar, ustalar Şeddad'ın ülkesine çağrılır. Seçilen mimarlar havası güzel, suyu yumuşak, kuşu bol, içe ferahlık veren bir yer bulup burada cenneti inşa etmekle görevlendirilirler. Uzun aramalar sonunda Şam taraflarında uygun bir yer bulunur ve hemen çalışmalar başlar. Lakin buraya bir cennet inşa edebilmek için hayli özel malzemeler gereklidir ve bunları elde etmek neredeyse imkansızdır. Mimarların bu sözlerini duyan Şeddad hayli öfkelenir. Bütün dünyanın kendisine ram olduğunu söyleyerek derhal adamlarını dört bir yana gönderir ve halkın ne kadar malı mülkü varsa zorla toplatıp inşaat alanına getirtir. Ayrıca dünya üzerinde ne kadar hazine, ne kadar güzel koku, ne kadar maharetli nakkaş varsa hepsini toplatıp mimarların emrine sunar. Bütün talepleri karşılanan mimarlar hemen işe koyulur. Tam yüz sene çalışıp dilin söyleyemeyeceği, kalemin yazamayacağı kadar şatafatlı bir yer inşa ederler. Adını Gülistan'ı Bağı İrem koyarlar.
Tanrılık davası güden Şeddad, cennetinin hazır olduğunu haber alınca bununla yetinmeyip buranın yanına büyük bir şehir ve şehrin içine muazzam bir saray inşa edilmesini emreder. Mimarlar yeniden çalışmaya başlayıp Şeddad'ın tarif ettiği gibi eşi benzeri olmayan bir şehir ve onun içine gösterişli bir saray inşa ederler. Ayrıca Şeddad'ın cenneti için dünyanın dört bir tarafından huri, gılman ve sazende olacak kişiler seçilip getirilir. Yaptırdığı cennetini görmek isteyen Şeddad kalabalık bir grupla buraya doğru yola koyulur. Gece bastırınca uygun bir yerde konaklarlar. Zalim Şeddad'ı ve yanındakileri cezalandırmak isteyen Allah o gece bir meleğini gönderip orada konaklayanların hepsini helak ettirir. Şeddad'ın yaptırdığı cennetse olduğu yerde muhafaza edilir. Lakin Allah'ın emriyle bütün insanlığın gözünden gizlenir. Hazreti Peygamber kendisi öldükten sonra Abdullah adında bir kişinin geleceğini, etrafı yüksek duvarlarla çevrili olan Gülistan'ı Bağı İrem'i bulacağını söyler. Hazreti Peygamber öldükten bir müddet sonra dediği gerçek olur. Abdullah adlı bir Arap kaybettiği devesini yüksekçe bir duvarın yanında bulur. Duvarın etrafında dolaşıp nihayet kapıya ulaşır ve içeri girer. Burası Şeddad'ın yaptırdığı cennettir. Abdullah kendini rüyada sanıp bir müddet gördüklerine inanamaz. İçerideki şatafatı hayranlıkla izledikten sonra devesine iki harar yani çuval mücevher doldurup oradan ayrılır. Kapıdan çıktıktan sonra gördüklerinin hayal olmadığını teyit etmek için geri dönüp bir daha bakar ve hayretler içinde kalır. Zira biraz önce kapısından çıktığı cennet yerinde yoktur. Abdullah devesindeki iki harar mücevherle Yemen'deki evine doğru yola koyulur. Evine ulaştıktan sonra Abdullah'ın getirdiği mücevherlerin namı bütün Yemen'e yayılır. Bunun üzerine emir onu çağırıp işin aslını öğrenmek ister. Abdullah da olup biteni bir bir anlatır. Duyduklarını hayli ilginç bulan emir durumu Şam'da halife olan Muaviye'ye bildirir. Muaviye'nin emriyle Abdullah ve getirdiği mücevherler Şam'a götürülür. Dinledikleri karşısında şaşkına dönen Muaviye, işin aslını öğrenmek için büyük bir alim olan Ka'bel Ahbar adlı zata müracaat eder. Ka'bel Ahbar, Şeddad'ın başına gelenlerden haberdardır. Muaviye'ye Şeddad'ın yaptırdığı cennetin hikayesini anlattıktan sonra Hazreti Peygamber'in bu cenneti bulacak kişi olarak Abdullah'tan bahsettiğini nakleder ve Abdullah'ın getirdiği mücevherlerin ondan alınmamasını tembih eder. Bunun üzerine Muaviye, Abdullah'ın elindeki mücevherlere hiç kimse dokunmasın diye emir verir ve onu evine gönderir. Abdullah bu sayede geri kalan ömrünü bolluk ve bereket içinde geçirir. Son.